Hepinize merhaba arkadaşlar. Kara Maske kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft 2. bölümündeyiz. Arkadaşlar bir dahaki bölümün sonlarına doğru ölmüştük ve eşyamız kaybolmuştu. Kaybolmamıştı aslında, ben gittim buldum onları. Ananı sikeyim. Ah! Ah! Ne oluyor lan? Altıma sıçtım. Oğlum altıma sıçtım. Lan atları öldürmeyin lan. Atlardan ne istiyorsunuz lan? Oğlum at lazım. At lazım. Dur atı öldür, atı öldür, atı öldür. Dur hacı dur. Aa, dur lan. Lan ata vuruyorsun salak. Amına koydum, kim sıkıyor bana? Creeper'da da. Lan oğlum bu ne? Allah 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 Allah. Korktum lan. Kaç. Amına koyayım, iki kalbim olmuş, yeni fark ettim. Domuz eti, domuz eti. Hoş. Sıçarım ağzına, hoş. Altıma sıçtım lan. Selamun aleykum. Kaçmam lazım, bu ne ya? Lan oğlum bir anda geldi. Kaç kaç kaç. Ananı sikeyim. Oğlum gideceğim, nasıl alacağım eşyaları ben? Allah Allah. Kahveler. Amına koydum çocuğu, kılıcı almış. Lan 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 lan. Balta balta balta, dur dur, amına koyayım, bu ne ya? Uyuyayım da siz görün. Uyuyayım da ben siz görün. Ay ne oluyor lan? Oğlum eşyalarımı almam lazım. Eşyaları silinecek. Hayvan oğlu hayvanlar ya. Neye bakacağız şimdi? Dur. Dur, dur, dur. Oğlum bu nasıl oku bıraktı, baltayı aldı? Dur oğlum dur. Dur dur. Oğlum atını siktim, dur. Oğlum balta falan yok mu lan baltam? Oo götümü vurdum. Kaç. Bekleyin oğlum, sizden intikam alacağım. Bekleyin lan. Ama ilk önce şurada. Ah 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 ah. Yat yat. Amına koyayım.
Bu nasıl bir başlangıç ya? Eşyalarım silinmesini istemiyorum. Gidip almam lazım, alamam da. Oğlum ya niye mal gibi gidiyorum ki ben de atın yanına, ne bileyim abi. Boşta duruyordu. Koştum gittim, bakın belki bir şey vardı. Yarak vardı ha. Yarak çıktı. Ay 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 dur abi. Ah, ata vur, ata vur. Vur ona, vur ona, vur. İki tane burada öldürdüm lan. Vur ona, vur ona, vur ona. Ben buradan kaçıyorum. Vur ona, vur ona. Dayı oğlu vur ona, dayı oğlu vur ona. Sen sana biliyor musun? Biliyor musun? Bindim. Yürü gidelim. Aa bu eğersiz gidiyordu lan. Dur lan. Bana gidiyormuş. Fıtı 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 fıtı. Hemen şuradan dönmem lazım. Aa atıma vurdum. Orospu çocuğu. Aa ata vurdum. Aa iskelete vurmuş. Allah Allah. İşte geliyor. Özel harekat. Lan patlasana. Uçarak kaçtı. Oğlum şu yavşan niye hiçbir şey olmuyor bir de? Seni sikerim. Amına koydum. Nasıl tek atabiliyor? Üf. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar böyle bir başlangıç şakalardan böyle bir şey olmasını istemedim. Ne kadar şanslı çocuğum ya ben. Siktim seni şimdi. Ama ne yapayım, bu ne ya? Şimdi biraz acımalı tek atıyor ya. İki tane vuruyor. Lan bu yatak ne arıyor lan üstünde? Amına koydum. Lan 8 kalp götürdü. Ha baltayı aldım, siktim şimdi. Baltayla vuracağım kafasına. Gel gel amına koy. Amına koy. Oy siktim belası. Kılıcımı almıştı. Şunları alayım. Ay. Öldüm lan. Kaç kere öldüm. Bayağı bir öldüm ya. Abi insan strese giriyor, bu ne? Bir de tüccar kestim, bir tane iki tane şey vardı üstümde. Lan bunlar nereye gitti? Lan üstümde oldu. Kimi atmayayım? Bunlar ne adam var? Çok rahatayım. Yok şuraya gel at. Abi gitsene ya. Canım az daha işte son anda. Şu atları bir yere doldurayım. Baksana atlar da ölüyor. Atların da çok az canı var.
Arkadaşlar şu an canım az. Şöyle çıkabileceği yerleri kapatayım. Şu atları götüreyim. Şöyle şu atları koyalım. Şu atları koyalım. Şuradaki araya atları koyalım. <clears throat> Aman gel dedi 2 dakika onunla dövüştük. Oğlum sen iskeletsin, senin yerin nasıl çıkıyor? Allah Allah. Bu doymuyordur o zaman. Şu üçünü de buraya koyacağım. Belki bir gün yerim bunları. Bunlar silinmiyordu değil mi lan? Herhalde silinmiyordu. Şöyle. Lan burada klibim burada lan. Abi bu ne ya? <laughs> Ev yapacağız. İskelet at bulduk. Korktum yani. Abi bir de yani iskelet atlar eskiden böyle mi çıkıyordu ne bileyim ben. Ben de tırsım. Biz de buradan çıkarız atlar. Keşfe falan bu atlarla gideriz artık. Abi insan korkuyor ya. Şunun üstüne boş eşyaları bırak ya. Şurada şu kas. 2 tane burada kazma yapmıştım geçen bölümde. Şöyle şunu bunlar ne? Kırılmazlık yay. Bu ne? Güç 1. Oo, güzel yay. Bunu alalım ya. Ok vardı herhalde. 4 tane ok iyidir. Şunları falan koyalım. Et koyalım. Şunu koyalım. Bunu koyalım. Bunu koyalım. Şunları koyalım. Şu elmayı koyalım. Bu kalsın. Odunları koymayalım. Birazdan ev yaparız. Şunları koy. Yünü koy. Bunu koy. Na, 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 na. Bir de şey var. İsmi neydi? Unuttum ya. Ay insan strese giriyor ya. Bir anda patlatıyor. Onlar silinsin. <clears throat> Bir yere ev yapmam lazım. Ev için bir tane at alayım götüreyim. Lan sen. Allah. Oh, uf, uç. Toz koparan İskender. Allah Allah uçmuyor. Toz koparan İskender. Allah. Oğlum bu at niye uçmuyor? Lan niye kırmıyor? Ha şeyle kırıyormuş ama. Çekil lan. Lan çekil. Aa. Lan çekilsene at. Tövbe estağfurullah. Lan çekil lan. Çekil lan. Lan çekil oğlum, çekil lan. Çekil lan. Hayvan.
Oğlum dur, çekil lan. Heh. Çıkmayın lan siz. Siz durun burada. Ben gidiyorum. Toz koparan, toz koparan. Arkadaşlar videodan önce güzel bir ev yapılacak bir yer buldum. Azıcık ileride. Nom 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 nom. Ayrıca şöyle şurada bir yarık var. Burada böyle madene yakın maden var. Burası değil. Şurası böyle şelale gibi bir yer de değil. Burası diyecekmişim gibi düşününüze, burası değil. Az ileride. Ama buralarda bir yerlere de yapabilirim. Bilmiyorum, tam emin değilim evin nereye yapacağım ama. Kaç dakika oldu? 10 dakika ne oldu lan? Şu karlı bir yolda ev olacak arkadaşlar. Arkadaşlar ah, ay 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 ah. Tamam. <clears throat> Arkadaşlar videomuz bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hadi bay bay.